Herkese hayırlı bereketli işler. Otorapor Salihli'den ben Mümin. Aracımız iki bin yedi model Fiat Punto. Aracımız bir parça değişenli diye alınırken alınmış. Aracımızda e, sol ön çamurluk değişik, ön kaput çıkma parça değişik, sağ ön çamurluk çıkma parça değişik. Aracın sol taraftan marşpiyeli e, kaynak ve ekleme işlemi yapılmış. Aracın airbaglerini göstereceğim size şimdi. Kablolar tamamen boşta. Ve bu aracı e, beyinden airbag kontrolü yaptık diye e, ekspertiz firması rapor vermiş ve airbag'lerde hiçbir hata kodu olmadığını söylemiş. Her söylenene inanmayın. Mutlaka kurumsal firmalara ve işin arkasında duran bilinçli, kalifiyeli ekibi olan firmalara güvenerek ekspertiz yaptırın. Herkese hayırlı, bereketli işler.